Esselamu Aleyküm canlar. Bu emek kelimelerden öteye geçerek kalplere dokunmak, unuttuğumuzu hatırlatmak için yazıldı ve yankılanıyor. Her nefeste Rabbimizin zikrine biraz daha yaklaşmak, her sözde gönlün perdesini aralamak. Şimdi birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz. Dıştan içe, nefisten ruha, kalpten kalpleri bilene. Kalplerin keşfi başlıyor.
Şermendelik eyledim Hüseyin kapısında. Şermendelik eyledim Hüseyin kapısında.
on dördüncü Bölüm. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu rivayet edilir. Kim bana bir salatü selam getirirse, Allahu Teala o kişiden beyaz bir bulut yaratır. Sonra Allahu Teala Celle Celaluhu o buluta rahmet denizinden su yüklenmesini emreder, o da yüklenir. Sonra ona yağmur yağdırmasını emreder. Yere düşen her damladan altın, dağlara düşen her damladan gümüş yaratır. O damladan bir kafire isabet ederse, Allah onu imanla rızıklandırır. Nitekim Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur. Siz, insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız. Kelbi der ki, bu ayeti kerime, bizim ümmetimizin diğer ümmetlere karşı neden üstün kılındığını açıklamaktadır. Ayrıca bu ümmetin mutlak olarak diğer ümmetlerin üstünde olduğunu, bu konuda ümmetin başıyla sonunun aynı olduğunu ifade eder. Fakat ümmetin kendi içinde, fertler arasında üstünlük bakımından farklılık vardır. Sahabe-i kiramın diğerlerine olan üstünlüğü gibi. Ayet-i kerimede geçen insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış ifadesi, onların menfaatleri için bütün asırlarda temeyyüz etmiştir demektir.
İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız cümlesi, hayırlı oldukları yönleri açıklar. Ayrıca bu meziyetleri taşıdıkları müddetçe üstün olacaklarını, emri bil ma'ruf, nehy anil münkeri terk ettiklerinde bu üstünlüğünü kaybedeceklerini ifade eder. Buradan anlaşılan o ki, Allahu Teala Celle Celaluhu bu ümmeti emri bil ma'ruf nehy anil münker yaptıkları ve iman etsinler diye kafirlerle cihad ettikleri için insanlara faydası dokunan en üstün ümmet kılmıştır. Nitekim bu konuda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: İnsanların en hayırlısı, insanlara faydası dokunandır. İnsanların en şerlisi, insanlara zararı dokunandır. Allah'a inanırsınız ifadesi, O'nun birliğini tasdik edersiniz ve bunda sebat halinde olursunuz. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın nebisi olduğunu ikrar edersiniz. Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem inkar eden Allah'a iman etmiş sayılmaz. Çünkü o kişi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem vahiy ile aldığı bu kadar mucizevi ayetleri kendisinin uydurduğunu iddia eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Sizden biri bir kötülük gördüğünde onu eliyle düzeltsin. Gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Ona da gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz etsin. Bu sonuncusu imanın en zayıf göstergesidir. Bazı alimler der ki, el ile düzeltme idarecilerin, dil ile düzeltme alimlerin, kalp ile buğz etme ise halkın görevidir. Bazı alimler de kimin neye gücü yetiyorsa kötülüğü o şekilde düzeltmesi onun görevidir derler. Nitekim Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyuruyor: İyilik ve Allah'ın yasaklarından sakınma üzerinde yardımlaşın. Günah ve düşmanlık üzerinde yardımlaşmayın. İyilikte yardımlaşmak ona teşvik etmekle ve ona götüren yolları mümkün olduğunca kolaylaştırmakla, kötülüğe ve azgınlığa götüren yolları da mümkün olduğunca kapatmakla yapılır. Başka bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur: Kim bir bid'at sahibini önlerse, Allah onun kalbini iman ve emniyetle doldurur. Kim bir bid'at ehline karşı çıkarsa, Allah onu en korkulu günde emniyette kılar. Kim iyiliği emreder, kötülükten sakındırırsa, işte o, Allah'ın yeryüzündeki halifesidir. Allah'ın kitabının vekilidir, Allah Resulü'nün de halifesidir. Hüzeyfe bin Yeman der ki, İnsanlar öyle bir zamana tanık olacaklar ki, içlerinden birinin emri bil maruf, nehyanil münker yapmasındansa bir merkep leşinin yanlarında bulunmasını tercih edecekler. Hazreti Musa aleyhisselam Allahu Teala'ya şöyle der: Ya Rabbi, kardeşini çağırıp da emri bil maruf nehyanil münker yapan kişinin mükafatı nedir? Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle cevap verir: Söylediği her kelimeye karşılık bir senelik ibadet sevabı yazarım ve onu cehennemde yakmaktan haya ederim. Bir hadisi kutsi'de Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur: Ey insanoğlu! Tevbeyi geciktirip dünyalık emeller peşinde koşanlardan ve sonunda ahirete amelsiz dönenlerden olma. Bu kişiler abidlerin ağzıyla konuşur ama münafıklar gibi amel ederler. Bir şey verilse yetinmezler, yokluğa sabretmezler. Salihleri sever görünürler ama asla salihleri sevenlerden değildirler. Münafıkları sevmediklerini söylerler ama gerçekte münafıkların ta kendileridir. İyiliği emrederler ama kendileri yapmazlar. Kötülükten sakındırırlar ama kendileri kötülük işlerler. Buhari ve Müslim'deki bir rivayette Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle der: Resulullah'ı şöyle derken işittim. Ahir zamanda öyle düşük çeneli, kısa akıllı kişiler türeyecek ki, insanların en hayırlısının sözlerini söyleyecekler, fakat o sözler gırtlaklarını geçip kalplerine inmeyecek. Okun yaydan fırladığı gibi dinden çıkacaklar. Başka bir hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Miraca çıktığım gece ağızları ateşten makaslarla kesilen insanlar gördüm. Bunlar kim ey Cebrail diye sordum. Onlar ümmetinden insanlara iyiliği emredip de kendilerini unutan vaizlerdir dedi.
Nitekim yüceler yücesi bu kişiler hakkında şöyle buyurur. Sizler kitabı okuduğunuz, gerçekleri bildiğiniz halde insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Yani Allah'ın kitabını okuyorsunuz ama içindekilerle amel etmiyorsunuz. Bu durumda sadaka vermeyi emrediyorsunuz ama kendiniz sadaka vermiyorsunuz. Dolayısıyla müminlerin iyiliği emredip kötülüklerden sakındırırken kendilerini bundan istisna etmemeleri gerekir. Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur. Mümin erkeklerle mümin kadınlar da birbirlerinin velileridir. Onlar iyiliği emreder, kötülükten alıkorlar, namazı dosdoğru kılarlar. Bu ayeti kerimede Allahu Teala Celle Celaluhu müminleri emri bil maruf, nehyanil münker yapan kişiler olarak nitelemiştir. O zaman emri bil marufu terk eden kişi, mezkur nitelikteki müminlerden sayılmaz. Nitekim Allahu Teala Celle Celaluhu emri bil marufu terk eden kavimleri şu ayeti kerimeyle kınamıştır. Onlar işledikleri kötülükten birbirini vazgeçirmeye çalışmazlardı. Andolsun yaptıkları ne kötüdür. Ebu Derda'dan radıyallahu an rivayetle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ya emri bil maruf nehyanil münker yaparsınız ya da Allah başınıza zalim bir idareci verir. Büyüklerinize saygı, küçüklerinize merhamet göstermez. İçinizdeki hayırlı kişiler dua eder fakat duası kabul görmez. Yardım dilenirler de yardım görmezler. Bağışlanmayı isterler fakat mağfiret edilmezler. Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini söyler. Allah Teala içinde peygamberler gibi amel eden on sekiz bin kişinin bulunduğu bir beldeyi topluca helak etmiştir. Oradakiler, "Ya Resulallah, bu nasıl olabilir?" diyerek şaşırdılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verir. Emr-i bil maruf, nehy-i anil münker yapmıyorlar ve Allah için buğz etmiyorlardı. Ebu Zer el-Gifari'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre, Ebu Bekir es-Sıddık radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Allah'ın Resulü! Müşriklerle savaşın dışında bir cihat var mıdır?" Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi.
Evet ey Ebu Bekir! Yeryüzünde şehitlerden daha üstün olan Allah için cihad edenler vardır. Onlar diridirler, yer içerler ve yeryüzünde dolaşırlar. Allah onlarla semadaki meleklere karşı gurur duyar. Ümmü Seleme, Allah Resulü için nasıl süsleniyorsa, cennet de onlar için süslenir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, "Kimdir bunlar ey Allah'ın Resulü?" diye sorunca, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. İyiliği emredenlerdir, kötülükten sakındıranlardır. Allah için sevip, Allah için buğz edenlerdir. Nefsim kudretinde olan Allah'a yemin olsun ki, bu kimselerin cennetteki köşkleri, şehitlerin köşklerinden yedi kat daha yüksektedir. Bu köşklerin her birinde yeşil zümrüt ve yakuttan üç yüz kapı vardır. Her kapının üzerinde nur vardır. O kişilerden her biri sadece eşlerinin gözüne bakan üç yüz huri ile evlendirilecektir. Ne zaman hurilerden birine yalaşsa, huri ona emri bil maruf, nehyanil münker yaptığı anı hatırlatacaktır. Rivayete göre Allahu Teala Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya aleyhisselam şöyle der: Ey Musa! Benim için yaptığın bir amelin var mı? Hazreti Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, senin için namaz kıldım, senin için oruç tuttum, senin için sadaka verdim, senin için secde ettim, senin için hamdü sena getirdim, senin kitabını okudum, seni zikrettim. Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle cevap verir: Namaz senin ahirette cehennemden koruyacak kanıtındır. Tuttuğun oruç sana kalkan olacaktır. Verdiğin sadaka sana gölge olacaktır. Kitabımı okuman köşk ve huri sağlayacaktır. Yaptığın zikirler de nur olarak sana geri dönecektir. Sırf benim için ne amel işledin? Bunun üzerine Hazreti Musa, Ya Rabbi, bana bir amel göster de onu yapayım der. Allahu Teala, Ey Musa! Benim rızam için bir dost edindin mi? Benim rızam için düşman edindin mi? Bunun üzerine Hazreti Musa aleyhisselam anlar ki, amellerin en faziletlisi Allah'ı ve O'nun dostlarını Allah için sevmektir. Allah'ı ve O'nun düşmanlarına da Allah için düşmanlık etmektir.
Ebu Übeyde bin Cerrah radıyallahu an şöyle anlatır. Peygamberimize, şehitlerin hangisi Allah katında en değerli olandır diye sordum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Zalim bir idarecinin karşısına dikilip ona emri bil maruf, nehyanil münker yapan ve bunun neticesinde öldürülen adamdır. Şayet öldürülmez ise ne kadar yaşarsa yaşasın, amel defterine günah yazılmaz. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini nakleder. Ümmetimin en üstün şehidi, zalim bir idarecinin karşısına dikilip emri bil maruf, nehyanil münker yapan ve bu uğurda öldürülen kişidir. İşte bu şehidin cennetteki yeri Hamza ve Cafer'in yanı başıdır. Allahu Teala Celle Celaluhu Yuşa bin Nun'a aleyhisselam şöyle vahyeder. Kavminin hayırlılarından kırk bin, şerlilerinden de altmış bin kişiyi helak edeceğim. Hazreti Yuşa, Ya Rabbi, hadi onlar şerli olanlar, hayırlı olanların suçu ne? Mevla Teala Celle Celaluhu cevap verir. Onlar benim için şerli olanlara buğz etmediler. Aksine onlarla yiyip içtiler. Hazreti Enes'ten radıyallahu an şöyle rivayet edilmiştir. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem sorduk. Ey Allah'ın Resulü! Tamamını yapıncaya kadar iyiliği emretmeyelim mi? Hepsinden kaçıncaya kadar kötülükten sakındırmayalım mı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Aksine, tamamını yapmasanız bile iyiliği emredin. Hepsinden kaçınamasanız bile kötülükten sakındırın. Selef-i salihinden biri oğluna şöyle tavsiye vermiştir. Emri bil maruf yapmak istediğinde nefsini sabırlı olmaya alıştır. Sevabını Allah'tan bekle. Çünkü Allah'tan gelecek sevaba güvenen eziyetlerin acısını hissetmez.
Şermendelik eyledim Hüseyin kapısında. Şermendelik eyledim Hüseyin kapısında.
Ağlar iken gülmedim. Geçti sohbetinde mi? Ağlar iken gülmedim. Geçti sohbetinde mi? Uçtu o devlet kuşu, kıymetini bilmedim. Uçtu o devlet kuşu, kıymetini bilmedim. Fırsatı fevt eyledim, yüklendim derdi gamı. Fırsatı fevt eyledim, yüklendim derdi gamı. Kurt postunun üstünde yatu ben geceledim. Kurt postunun üstünde yatu ben geceledim. Kanat açtı üstüme, yar eyledi keremi. Kanat açtı üstüme, yar eyledi keremi. Bilseniz ey dostlarım, ben kime miman idim. Bilseniz ey dostlarım, ben kime miman idim. Söylesem dil söylemez, yazsam yazmaz kalemi. Söylesem dil söylemez, yazsam yazmaz kalemi. Firkatının şem'ine canımı mum eyledim. Firkatının şem'ine canımı mum eyledim. Vuslatının bezmine davet etti nihamı. Vuslatının bezmine Davet etti niyamı.